Arkamda gördüğünüz villa Başbakan Erdoğan oturacağı Vahdettin Köşkü. Bu köşkün altında kalan Yukarı Hasanpaşa Seddi Sokağı'nda 60 yıldır oturan ev sakinleri çıkarılmak isteniyor.
Burası özel mülk olduğu halde gelip bize diyor ki çıkacaksınız buradan diyor.
17 günde nereye gidelim? Ramazan günü. Yer yok, yurt yok, para yok, araba tutmaya paramız yok. Nasıl edeceğiz? Çocuklar burada doğdu, burada büyüdü. 60 senelik ya böyle kaçak. Yani bir günlük değil. Suyumuzu veriyoruz, elektriğimizi veriyoruz, vergimizi veriyoruz.
Evlerinden çıkarılmak istenen 13 sakine gönderilen tebligatta buranın yeşil alan olacağı bilgisi var. Ancak zaten burası bir yeşil alan ve sakinler diyorlar ki aslında bizim evlerimizin yıkılmasının nedeni Boğaz manzarası.
Yani biz diyoruz büyük bir ihtimal onun yüzünden bizi buradan çıkarıyorlar. Yeşil alan diye gösterdiklerine göre onların herhalde göz zevkini bozuyor buradaki insanlar.
76 yaşındaki Makbule Çelikel, 1955 yılından beri yaşadığı evinin yıkılması halinde sokakta kalacak.
Ben yapayalnız orada oturuyorum. Ben buradan gidersem benim halim ne olur kızım? Nereye giderim ben?
Doğru söylüyorsun. Ondan yerden gel tabii. Biz aynı şeyi.